Bu perdenin arkasında sana e, doğum günü hediyem var. Doğum günü süslemelerim var.
Tamam.
Annesi aç perdeyi.
Uf.
Çıkın bakalım bahçeye.
Hadi bakalım. Buyurunuz küçük hanım.
Çok güzel olmuş. Ya. Çok güzel.
Beğendin mi?
Evet. Çok güzel olmuş. Çok sevdim. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. İnşallah arkadaşlarınla iyicene eğlenirsiniz.
Evet.
Tamam o zaman. Babaannem burada, halam burada. Birazdan anneannem, dedem falan herkes gelir.
Hı hı. Hı hı. Arkadaşım da gelecek.
Tamam. O zaman vur patlasın, çal oynasın. Melis'in soyluna doğum günü başlasın.
Woo!
Sürpriz. Oradan çıkar oradan şeyini.
Ya.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzelmiş.
Bakalım.
İnanamıyorum.
Bu ne böyle kaykay var kaykay.
Bırak Özde.
<laughs> Çok güzel.
Hemen.
Süper.
Harika.
Maşallah.
Acaba
Çok güzel.
Yazısını lütfen özellikle çeker misiniz?
Soy Melis.
Soy Melis.
Soy Melis. Soy İspanyolca'da ben demekmiş. Onu da öğrenmiş olduk bu sayede.
Peçeteyi kaldırıyorum o zaman.
Aynen.
Bunu tekrar içine koyar mıyız? Koyarız yenge.
Ne yazdınız İspanyolca mı?
Soy İspanyolca sadece. Soy Melis, ben Melis yani. Bizim de soy Luna ya. Evet. Beğendin mi kuzum pastanı?
Güzel. Süper.
Kumandadan açabilirsin birazcık.
İstediğim bir şarkı mı bu?
Evet.
Olsun mu?
Hmm.
Melis Hanım buraya bir poz alalım. Tamam.
Aa, onlar mum mu?
İyi ki doğdun Melis. İyi ki doğdun Melis. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Melis. Hadi bakalım. Üfle. Kalk bakalım.
Sağlıklı, sıhhatli, ömürlü.
Dileğini tut.
Aferin be.
Hadi o zaman bir daha yakıyorum, hep beraber üfleyin, olur mu?
Tamam.
Hadi kızlar siz de. Kalkın kalkın hadi. Uzanın hep beraber.
İki, üç, üç.
Bir, iki, üç. Anam hiçbirini söndüremediler. <laughs> Yukarıdakini söndürdü.
Hadi hadi kuvvetli.
Yok, sönmeyen mum almışsınız?
Aferin size.
Değil mi?
Ay, bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Oranı kaptı.
Bir de kesin. Al bakalım.
Ben mi yapayım?
Evet.
Dur. Zaten o üstün kabını yemiyorsun
Nereden yapayım?
Sanki arka
ki.
Hı?
tarafını ben alırım.
Dur.
Hayır, üstünün o kabını yemiyorsun zaten. İçinden yiyorsun.
Nereden?
Halası sen de fotoğraf alabilir misin? Hadi bakalım.
Nereden keseyim,
Bir
Öyle
şuradan mı?
dakika.
kes.
Bir dakika.
Ay.
Evet.
Düşecek gibi.
Evet, düşecek sanki.
Tamam. Aferin sana.
Çok güzel.
Ayakkabıyı kim yiyecek? Melis mi yiyecek ayakkabıyı?
Babası gel hadi biz artık seninle de fotoğraf çekilelim.
Hı, düşmedi neyse.
Düş bakalım.
Özlem ne yapıyorsun sen böyle?
Ne yapıyor? Ha, Ufuk <laughs> anlatıyorum.
Tamam.
Çektiniz mi? Baba kızları çeker misin sen?
Çekeceğim.
Şöyle yapalım. Güzel gülümse.
Son.
Sen niye öyle yapıyorsun ki?
Tamam.
Anne.
Hadi tamam, bekle kızım fotoğraf.
Çifte katmerli oluyor benimkisi.
Kızlar sizi böyle alalım, siz geçin
Evet
Senin çektiğinin
isterseniz.
evet kızım gel.
videosunu çekiyorum oradan da.
Ee.
Babaannesi, anneannesi var, onlar da çeksin.
Baba hadi geçin Melis'in yanına. Hep beraber bir araya geçemeyeceğiz.
At bir, bir at annenin de öbür omzunu.
Gülümseyin. Tamam. Hadi bakalım.
Hayırlı yaşlar. Geri çıkar bari.
Yanaş şöyle yanıma.
Ay evet. O kadar bütünleşmişim ki onunla.
Resimde bari maskeyi çıkar. Ben de o kadar unutuyorum ki.
Ben nereye çıktım?
Ufuk.
Ha, dünya çekelim.
Oturuyor muyuz? Ayakta mı duruyoruz? Ne yapıyoruz?
E geçin annenin yanına geçin işte.
Geç Ufuk'cum.
Kime bakacağız?
Bana.
Yanaş biraz yanıma.
Bana mı diyorsun?
Lazım değil.
Abi.
Ne vereyim?
Ne, ne vereyim abime?
Ne vereyim abi dedim en başta. Nasıl terledin?
Pasta.
Pasta.
O yaştan beri.
Alayım tabağını.
Hayır, herkesin bir şey yapmıyorum.
Ya yerim. Hadi bakalım. Buyur şekerim.
Tamam, nereden açabilirim?
İstediğin yerden aç.
O zaman şuradan açıyorum.
Şimdi işte.
Hadi bakalım. Oh.
Yardım edeyim mi?
Evet lütfen. Ya! <laughs> Çok teşekkürler. Rica ederim. <laughs> Çok güzel.
Güle güle kullan.
Chelsea karavan.
Güle güle oyna.
Karavan mı?
Evet.
Allah Allah. Karavan hayatı.
Bizim bizim karavanımız olmadan onun oldu.
Ya çok güzel. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Dedesi.
Beğendin mi kızım?
Evet çok teşekkürler.
Güle güle oyna.
<laughs>
Dede.
Evet.
Heh, al bakalım. Onları
Al bakalım.
Sağlıklı kullan.
alayım ben.
<laughs> Ay.
Göreyim şu karavanayı.
Karavanı.
Aman da karavanı ben yatayım
Ay.
Ver bana
üstüne onun.
<laughs>
Evet ben bunu vereyim.
Melis'ciğim.
Tamam ver.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha?
Özlem bir daha aradığım zaman yok yani.
Efendim?
Şey, bunlar bir oyuncak.
Evet hadi bakalım.
Şuradan açıyorum. Ya ya seni bekliyorsun. Çok güzel görünüyor.
Yok mu beğendi?
Çok güzel. Çok güzel ya. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Şeydir yavrum.
Çantası falan var. Valizi var, telefonu var, her şeyi var.
İyi, karavanın da var. Tatile gidersiniz hep beraber.
<laughs> Gideriz. Oh, güzel.
Hadi bakalım. Halası gelsen istersen.
Maskemi çıkarayım bari. Halasının aşkı doğum günün kutlu olsun.
Çok teşekkürler halacığım.
Uzaktan uzaktan. Bak bakalım beğenecek misin?
Ah.
Ben dedim artık Melis büyüdü.
Gel.
Açamadım.
Artık dedim oyuncaktan o kadar hoşlanmıyordur herhalde
Ha,
Yeter oyuncak
diye
emin ol.
oyuncak oyuncak.
düşündüm. Melis ya beğenmese ben alırım diyelim.
<laughs>
Ya merak etme,
Ayakkabılık aynı renk.
Ayağını sığıyor mu?
merak etme aynı numara giyiyorsunuz.
Evet.
Ya.
Ee vallahi işte bak beğenmezsen.
otuz beş, otuz dört, otuz beş.
Ee, anneannemin Melis'i.
Bir dakika çıkaramadım ya.
<laughs> Beğenmese ben. Evet.
Şunu çeker misin anne?
Hoppa.
Vay be, çok güzel.
Ya bak.
Onunla uyumlu bir de çantası var sanki.
<laughs>
Para çantası mı?
Ya çok güzel cüzdan.
Bayılır öyle küçük
Evet, onu çok sevebileceğini
Ve
şeylere.
düşündüm ben de.
ayakkabı da. Çok güzel.
Harika.
Allah çok teşekkürler.
Beğendin mi halacığım gerçekten?
<laughs> Evet, çok sevdim.
Güle güle kullan.
Numarası kaç?
otuz beş.
otuz beş giyiyoruz artık.
Ben de öyle.
otuz altı alsaydınız.
Aa.
Yok artık ya.
Yok, otuz dört otuz beş giyiyoruz ama.
Bu benim.
Öyle mi?
Hı hı.
Aa, hangisi benim?
Evet, Melis'in en tatlı arkadaşlarından.
Evet.
Bir dakika açayım, nereden açayım? Heh, şuradan.
Beraber açın.
Çok güzel.
Ay Barbie.
Teşekkürler.
Ne kadar
Oo, evde Barbie'nin bütün sülalesi var.
<laughs> Çok teşekkürler.
Amca kızı, hala kızları, kuzenler.
çok güzel.
E bir arkadaşını heh, uzaktan bir öpüver
Uzaktan öp, uzaktan öp arkadaşını. <laughs>
Arkadaşının annesine teşekkür et.
yani.
Evet,
Kesene
Rabia sağ
Nazmiye teyzene de teşekkür et.
bereket de.
Çok teşekkürler.
Rica ederim canım, güle güle kullan.
Beni bunu da vereyim.
O da
Çok güzel.
Vay canım.
Rabia'nın.
Ay çok güzel.
Hepsi de ayrı ayrı ya.
Evet. Kadıncağızı bir daha bir daha götürdüler.
Melis onu bana ver, ben konuş oynayayım. Oo,
Çok güzel
Aha bir Barbie daha.
Şanslısı.
görünüyor.
elbisesi çok şık.
Evet.
Evet. Ayakkabıları da çok güzel, şu andan göstereyim.
Evet. Elbiseye bakar mısın? Ne kadar hoş.
Topuklu pembe.
<laughs> Çok havalı.
Çok güzel.
Evet.
Pembe gönlüm sende.
<laughs> Çok teşekkürler. Pembe oldu güzel. Evet.
Kesenize bereket. Çok sağ olun. Hepiniz çok teşekkürler. Sağ olun.
Herkese çok teşekkür ederim.
Kesenize bereket.
Güle güle kullan canım.
Al işte.
Evet kızlar, skuterlarınız garajda sizi bekliyor.
Dın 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 dın. Ay. Alayım ben kendimi yine.
Buradan yukarı kadar çıkabilirsiniz. Yukarıdan aşağı kadar dikkatli kayın ama.
Tamam. Tamam. Evet, burası ya. Birileri önden gitsin. Böyle taşımak çok kolay. Evet, siz önden gidin. Siz önden gidin kızlar. Gidin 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 siz. Ay şimdi üstüne geliyorum. Frenli.
Melis, arka bahçedeki doğum günü kutlaması bitti. Şimdi parkta mı kutlamaya devam ediyoruz?
Evet. Ya kutlama değil de oyun diyelim.
Oyun. Bu ayıcık kim? Tanıştırsana bizi.
Bu acık beni ye- benim yeni dostum.
Yeni dostun. Adı ne?
Daha koymadım. Bilmiyorum. Gül koy bence.
Kim verdi sana onu hediye?
Ee, kimdi?
Fırat Usta.
Ha evet.
C Z N'den Fırat Usta.
Evet, çok güzel ama.
Evet, kırmızı gül de varmış.
<laughs> Hadi onu salla bakalım biraz bari.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu adının ayını, adını ne koymak istiyorsanız yorumlara yazın, tamam mı?
İyi peki, yazsınlar o zaman. Tamam, anlaştık.
Adının ayı ne olsun siz karar verin.
Ha, iyi fikir.
Ben de içinden seçim yaparım.
Tamam oldu. Aslında arkada bir salıncak da olacak. Annen seni sallayacak, sen bunu sallayacaksın. <laughs>
Sonra bu da yavrusunu sallayacak.
Heh.
Tak tak tak. Tak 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 böyle gidecek.
Aile boyu sallanma.
Ha. Sen de en arkada olacaksın.
Hepsini de ben mi sallayacağım?
Ay sen anne, sen annemi, e, annem beni, ben ayıcı ya, ya, ayı yavrusunu.
Yavrusunu.
Yavrusu da kardeşim.
Gönder, tutabilirsen bilmiyorum.
Tamam.
Yoksa totosunun üstüne düşer.
Aa!
Ah, yuvarlandı, takla attı, düştü. Ayıcık bir şeyin var mı? Canın yanıyor mu? Yok yok, yanmıyor. Yanmıyormuş. Al kucağına o zaman.
Durun kızlar.
Bindi. Kaydın mı?
<laughs> Kaydım.
Kaydı, hadi sırayla gelin.
Kaydın mı? <laughs> Evet kaydı.
Kaydı kaydı haydi.
<laughs> Dokunmayın bana.
Ay yok, elektrik yok bende. Sende?
Hayır.
Yok yok.
Çatır çutur çarpılırsınız belki. Hadi oyunlar oynayın hepiniz.
Hayır. Ben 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 ben. Geçeceğim, geçeceğim. İlk önce ben. İlk önce ben. Evet, ben geçiyorum.
Hadi.
Bir dakika, ilk önce Melis ayıcığını kaydırsın.
Hayır.
Hadi koy. Aşağıdan birinin ayıcığı tutması gerekecek. Ben rahat. Tamam, atabilirsin Ayşin, Ayşin.
Sen de inersin.
Ayıcık tutun.
Atabilirsin. Ay.
Ayıcığı tutun.
Dur ben tutacağım.
Aman sıkı tutun ayıcığı, canı yanmasın.
Hadi gel. Yapmayın.
Tuttum.
Tam Melis'i de tutun, o da düşmesin.
<laughs> Tamam o zaman olur.
Aman kaçılın, ezilirsin.
Kaçılın, kaçılın. <laughs>